Suna'nın elinden YouTube kanalındasınız. Arka yönü tertemiz gelişen ve ön yönünde de çok hafif kabarcıklı, küçük midyeleri andıran motiflere haiz bir battaniye çalışmasını bugün birlikte inceleyeceğiz. Yapımı oldukça basit olan modelimizi ister incecik yünlerle yazlık olarak, ister iki kat veya kalın iplerle kışlık olarak hazırlayabilirsiniz. Oldukça basit olan motifimiz geçmişte birlikte ele almış olduğumuz küçük dişler battaniye motifinden esintiler taşımakta ve özellikle ebruli iplerde çalıştığınızda son derece göz alıcı neticeler vermekte. Gördüğünüz ip Ören Bayan'ın batik serisindendir ve gördüğünüz çalışmayı da üç numaralı bir tığla hazırlamıştım. Aynı çalışmayı iki kat iplerle yavaş geçişler sağlayarak da uygulayabilirsiniz ve evinizde kalmış olan iplerinizi de değerlendirmenize katkısı olacaktır. Gördüğünüz çalışmayı Nako Lux Minnoş serisi iplerini iki kat kullanarak oluşturmaktayım ve dört buçuk numaralı bir tığla ilerliyorum. Örnek çalışmamı Nako Vega ipleriyle hazırlıyorum. Orta kalınlıkta bir ip ve dört buçuk numaralı tığımla çalışmama başlıyorum. Başlangıç düğümümü saymaksızın her motifim için dört tane zincir çekiyorum. dört ve katlarıyla ilerliyoruz. Kurulum zincirimizin en sonuna motifimize gerekli olan bir tane fazla zinciri eklemeyi ihmal etmiyoruz. Ve hemen ilk sıramızı kurmak üzere son zincir gözeneğimizi atlayıp bir geridekine bir sık iğne ile tutunuyoruz. Üzerine bir ve iki zincir. Kurulum zincirimizden sırada gelen ikinci ve üçüncüyü atlayıp dördüncüsüne bir tane sık iğne ile tutunuyoruz. Takip eden gözeneğe bir tane sık iğne, bir ve iki zincir, aşağıdan bir ve iki zincir atlayıp takip eden gözeneğe bir sık iğne, bir sonrasına yine bir sık iğne. Bir ve iki zincir, aşağıdan bir ve iki gözenek atla, üçüncüye bir sık iğne ve dördüncüye bir sık iğne. Bir, iki zincir, iki gözenek atla, üçüncüye ve dördüncüye birer tane sık iğne. Sıranın en sonuna geldiğinizde de bir ve iki zincir çekiyorsunuz. Aşağıdan iki gözenek atlıyoruz. Son gözeneğimize bir tane sık iğne yapıp tutunuyoruz. Motifinizin görüntüsü bu şekilde olmalı. Kurulum sıramızı tamamladık. Takip eden sıraya geçmek üzere bir, iki ve üç tane zincir çekip arka yöne dönüyoruz. Arka yöne döner dönmez ikili trabzanlarda ilerleyeceğiz ve elbette boşluklu iki zincirlik gözeneklerimizin içerisine çalışarak devam edeceğiz. Gözeneğimizin içerisine bir, iki, üç, dört ve beş tane ikili trabzan hazırlıyoruz. Aradaki iki tane sık iğne gözeneğini atlıyoruz ve bir sonraki gözeneğe ilerleyip aynı biçimde bir, iki, üç, dört ve beş tane ikili trabzanımızı çalışıyoruz. Sıramızın rutini bundan ibaret. İki tane sık iğneyi atlıyorum ve takip eden gözeneğin içerisine beş tane ikili trabzan hazırlıyorum. Sıranın sonuna kadar bu şekilde ilerleyelim. Son gözeneğimize kadar beşer trabzanlık gruplarımızı hazırladık. Son gözeneğimize de iki sık iğnemizi atlayıp boşluğun içerisine yine beş tane ikili trabzan hazırlayarak tutunuyoruz. Ve dikkat, sıranın en sonundaki sık iğne gözeneğinin içerisine batıp buraya da bir tane kenar trabzanımızı çalışıyoruz. Burası çalışmamızın arka yönü ve şimdi ön yöne dönmek üzere bir tane zincir çekiyoruz. Ön tarafa döndüğümüzde midyemsi motiflerimizin ön yönünü, aslında çalışmanın arka yönü olan ön yönünü görmüş oluyoruz. Önümüzdeki ilk gözeneğin içerisine bir tane sık iğne yaparak tutunuyoruz.
Ve akabinde bir ve iki tane zincir çekip aradaki bir, iki, üç ve dört tane gözeneği atlıyoruz. Grubumuzun beşinci trabzanın gözeneğine bir sık iğne ile tutunuyoruz. Takip eden beşli grubun ilk trabzanın gözeneğine de yine bir sık iğne uyguluyoruz. Ve hemen ardı sıra bir ve iki tane zincir çekiyoruz. İkinci, üçüncü ve dördüncü gözenekleri atlıyoruz. Son gözeneğe bir tane sık iğne. Bir sonraki grubun ilk gözeneğine yine bir sık iğne. Üzerine bir ve iki zincir. İkinci, üçüncü ve dördüncü gözenekleri atlayıp son gözeneğe bir sık iğne. Bir sonraki grubun ilk gözeneğine bir sık iğne. Yukarıdan iki zincir, bir, iki, üç taneyi atlıyorum ve son gözeneğe gelmiş oluyorum. Buraya bir sık iğne. Son motife geldim. İlk gözeneğe bir sık iğne, bir ve iki zincir. İkinci, üçüncü ve dördüncü gözenekleri atlıyorum. Grubumun beşinci trabzanına değil, kenar trabzanıma tutunmak suretiyle son motifimi kapatıyorum. Bir tane sık iğne yapmak marifetiyle. Döngümüzün iki sırasını böylelikle oluşturmuş olduk. Şimdi bir sıra tekrar çalışması uygulayalım. Arka yöne dönmek üzere birinci sıramızı uygulamak için üç tane zincir çekiyoruz. Ve arka yöne döner dönmez önümüzdeki ilk boşluğun içerisine tıpkı iki sıra aşağıda çalışmış olduğumuz gibi ikili trabzanlarımızı hazırlıyoruz. Toplam beş tane ikili trabzanımızı ilk gözeneğimize çalıştıktan sonra aradaki iki tane sık iğneyi atlayıp ikinci gözeneğin içerisine yine beş tane ikili trabzanımızı hazırlıyoruz. Aşağıdan iki tane sık iğneyi atlıyoruz. Yukarıdan ekstra zincir çekmek yok. Bir sonraki gözeneğe ilerleyip yine beş tane ikili trabzan çalışıyoruz.
beş trabzanımızı tamamladıktan sonra tek yaptığımız işlem iki tane sık iğne gözeneğini atlayıp bir sonraki gözeneğe ilerlemek ve bu gözeneğin içerisine de beş tane ikili trabzan çalışıyoruz. Sıranın sonuna kadar bu şekilde devam ettikten sonra son boş gözeneğimizin içerisine yine aşağıdaki sık iğneleri atlayarak ilerleyip buraya da beş tane trabzanımızı çalışıyoruz. Motifimizin arka yönden görüntüsü birinci uygulama sırasının sonunda bu şekilde olmalı. Sıranın en ucunda kenardaki sık iğnenin üzerine bir tane kenar trabzanı çalışmayı ihmal etmiyoruz. Ve bir zincir çekip döngümüzün ikinci sırasını uygulamak üzere ön yöne dönüyoruz. İkinci sıramızın hemen başında hiçbir gözeneği atlamaksızın ilk gözeneğe batıp bir tane sık iğnemizi hazırlıyoruz. Üzerine bir ve iki tane zincir çekiyoruz. İlk grubumuzun bir, iki, üç ve dört tane trabzanını atlıyoruz. Son trabzanına bir sık iğne ile tutunuyoruz. İkinci grubumuzun ilk trabzanına bir sık iğne, üzerine bir ve iki zincir, ikinci, üçüncü ve dördüncü gözeneklerini atlayıp beşinci gözeneğine bir sık iğne. Takip eden bütün gruplarda aynı biçimde çalışacağız. Birinci gözeneğe bir sık iğne, bir ve iki zincir, iki, üç ve dördüncü gözenekleri atlayıp son gözeneğe yine bir sık iğne. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Sıranın son motifine geldiğimizde ilk gözeneğe bir sık iğne, bir ve iki zincir çekiyoruz. İkinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci gözeneği atlıyoruz. Kenar trabzanımıza tutunup bunun üzerine bir tane sık iğne çalışıyoruz. Motifimiz bundan ibaret. Ne özel bir başlangıç ne de özel bir bitiş sırasına ihtiyaç göstermiyor ve bu şekilde çalışmamızı istediğimiz uzunluğa kadar devam ettiriyoruz. Elbette battaniye çalışmanızı bir tane ekstra sık iğne sırası veya ikili trabzan sırasıyla başlatıp bitirme olasılığınız da mevcut. Yumuşak renk geçişli bir battaniye fonda gördüğünüz biçimde hazırlamak istediğiniz takdirde temel renginizden iki katmanla çalışmaya başlayıp bilahare birer katman halinde geçiş yapacağınız rengi ekliyorsunuz. Rastgele birkaç sıra çalıştıktan sonra geçiş yapacağınız rengi iki katman halinde devam ettirip Arzu ederseniz yeniden birer katmana indirerek veya doğrudan ara renginize iki katman halinde geçerek çalışmanızı uyguluyorsunuz. Ben sökülmüş iplerle çalıştığım için bakın renk geçişleri de rastgele sıra ortalarında da denklenebiliyor. Sert geçişli renk çalışması uygulamak için de mutlaka ebruli ipleri tercih etmenizi önermekteyim. Kendiliğinden küçücük kabarcıklı midye modeli battaniye çalışmamızın böylece sonuna gelmiş olduk. Kanalımın öğretilerini beğeniyorsanız lütfen abone olmakta tereddüt etmeyin. Çünkü bu ve benzeri pek çok model çalışmaktayım ve mutlaka aralarında benim size ulaştıramadıklarım olduğu kadar sizin de gözünüzden kaçmış olanlar vardır. Yine böyle güzel, uygulaması basit ve zevkli, neticesi şık ve kullanışlı modellerde buluşmaya devam edelim.